Şu an shift'le koşuyoruz. Ee, yanda e, açlık barı, e, health, e, canınız, sleeping uykusuzluk, heat, e, sıcaklığınız düşüyor. Hunger açlık, thirst susuzluk. Buradan e, bir yerleri arayarak bulduğunuz şeylerle e, geçiniyoruz. G T A altı e, kaç lira çıkar bilmiyorum. Bu arada bir şey verdi mi? Vermedi galiba. Burada insanlar genelde kaba olabiliyor. İnsanlardan yeterince uzak durmak gerekiyor. Bazılarından özellikle. Yine aramamızda bir şey vuramadık.
Help me. Help me. Help me.
E ile arıyoruz. Tıklayarak da şey yapıyoruz. Biraz değişik bir oyun. Bu arada ben hiçbir envanter I mı yine? Envanter taptı değil mi? Şu an envanterim bomboş arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Benim acilen yiyecek falan bulmam lazım. Isınmam lazım. Çakmak bulmam lazım burada. Çakmak yok gerçi. Kibrit bulmam lazım. Onunla kutuları yakıp ısınmam lazım. Hala bir şey çıkaramadım. İnsan bulduk.
Help me. Help me.
Okay.
Ah, bu adam bize yardım etmeye karar verdi. Güzel. Şuradan iki içeceğimiz oldu. Böyle bir oyun arkadaşlar. Bu da böyle kısa. Tahminim yok ki. Çünkü G T A altı ile ilgilenmiyorum yani. Şu an çok da. Aha. Çok güzel, çöpten de şey güzel.
Help me.
O gülüyorsa ondan uzak dur. Şimdi arkadaşlar bizim acil çakmak falan bulmamız lazım. Yoksa bir sa-, şu an bir saattir hayattayız. Hayatta kalamayacağız çünkü sıcaklığımız çok düştü. Hiçbir şey vermedi. Benim acilen bir yerden çakmak falan bir şeyler bulmam lazım.
Help me. Help
Okay.
Ah, teşekkürler. Allah aşkına. Sıcaklığım manyak düştü. Bu oyun güzel başlamadık. Çakmak vuramadık. Isınamadığımız için şu anda nanay. Susuzluk falan var. Onlar tamam, bir şekilde halloluyor. Mesela şunu göm, use dersin. Use dersin falan. Susuzluk böyle giderilir de. Şu an iki saat hayatta kalabildik ya. Şunu araştırabiliyor muyum? Uçtum lan ben kutudan. Bunları araştırmıyor. Allah kahretmesin ya. O canımız hayvan gibi gidiyor şu anda. G T A dört. Bu arada G T A dört bende var, oynayabiliriz. Onun dik, dik geldi. Battlefield Challenge. Bu falan demiş. Aha. Arkadaşlar ölmek bu kadar basit. O yüzden Allah kimseyi sokakta düşürmesin hele bu soğuk havalarda. Bunu da diyelim. Arkadaşlar bu kez e, hemen şey e, yapacağız. Seri seri e, çakmağımızı, çakmak diyorum hala ya. Kibritimizi vuracağız. G T A bir iki nasıl bulacaksın? Barış. Nasıl bulacaksın G T A bir iki ya? Ne yapacaksın ki? İki boyut. Gerçi güzel olur da nostalji indirebiliyorsun ya. Güvenli siteler var diye. Ay konuşamadım. Konuşamadım çünkü şu an çakmağa odaklıyım. Bana bir çak şey ya, kibrit. Bana bir kibrit. Rica etsem insan yok etrafta ya. İnsanı yok buranın ya. Değil hani yardım edecek biri. Biri yok. Yardım edeceğine geçti, biri yok. Polis aracında şey yapamıyoruz ha.
Help me.
Ha işte bak bir de böyle embesiller var.
Help me. Help me. Help me. Help me.
Dur lan. Nasıl şey yapıyoruz?
Help me. Help me. Help me. Help me.
Senin ağzını, burnunu. Kalkma lan. Senin ben. Aa bunlar birbirine girdi. Ee sonra ne olmuş?
Help me. Help me.
İşte böyle.
Help me.
Lan bir çık.
Help me.
Alamadım bir dakika. Vuruyor şerefsiz ya.
Help me.
Seni böyle indiririm bak. Gel.
Help me.
Bak. Lan vurma. Vurma vurma dur. Dur ben seni indireyim. Alınıyor bunlar. Bunu alamıyorum. Bir bekle lan. Bir de böyle gerizekalılar var bir de bu oyunda. Of. Kutuyu koydum mu başına. Gel gel.
Help me.
Bayır artık ya.
Help me.
Bayır bayır. Bak bak nasıl kalkıyor. Allah kutuya attı, kutuya attı, kutuya attı, kaç.
Help me.
Ya bir de gülüp eğleniyor ya. Gel senin. Ah vurdu vurdu, ağzımıza vurdu. Ben insanla uğraşmayacağım. Direkt saldırıyor terbiyesizler. Yüksek lisans yani üniversite normal yılı doğduktan sonra o e, şey hakkında, yani bölümün hakkında daha da ileriye gitmek istersen, kendini daha da geliştirmek istersen ya da akademisyen olmak istiyorsun, yüksek lisans yapıp e, şey yapabilirsin, okuyup master yapabilirsin yani. O olay o yani, ekstradan okuyorsun. Arkadaşlar bir kibrit ya. Bak güveneceğim yine birine. Bu yalnız çok çirkin.
Help me.
Dedim. Aslında yürüyüşünden de anlarsın. Bak bakayım.
Help me.
Okay.
Bak. Bak ne kadar. Muz mu? O muz. Allah Allah, başka şey mi yok arkadaş? Şuradan hemen. Aa, ambulans, ambulans, ambulans.
Help me.
Ulan ambulans. Ambulansı rutleyemiyoruz. İnsan istiyorum. Lan önce kibrit istiyorum, sonra kibrit gerisi hiçbir şey istemiyorum. Full çöp karıştıracağım. Hiçbir insana uğraşmayacağım. Bana yeter ki kibrit verin abi. Bana kibrit verin yoksa üşüyoruz üşüyoruz. Eyvah, oraya gidemeyiz. Bir dakika, yazdığını okuyacağım.
Gidiyor tabii ya, bu ne saçma soru. Ya normal okula gidiyor, yüksek lisans dersi daha ağır şekilde e, üst düzey e, şey için uğraşıyor okula işte, akademisyen olmak için falan dediğim gibi. Yine normal okulun süresini iki kat uzatmış oluyor. Ya böylelikle hani okumayı seven bir insan sürekli okumuş oluyor yani. Olay o. Daha fazla şey yapıp bir dakika şuna şuna ben şey yapacağım. Abi çöplerden hiçbir şey çıkmıyor. Ee, ısınamıyoruz. Allah aşkına bu böyle olmaz. Arkadaşlar. Koşuyorum ki çok üşümeyeyim. Yani o mantık var mıdır oyunda bilmiyorum. İnsan yok insan. Tamam insan istiyorum. Bunu ara arayamıyorduk. Oğlum hiç mi insan olmaz ya bir yerde? Ersoy baskın partisiyle baskın yapmış. Teşekkürler Ersoy. Kim güldü lan bana? Ben kendime mi güldüm? Ne oldu? <laughs> Yine bir şey bulamadım. Ha, öleceğim ha. Falan böyle. Bayağı kahkaha attı yani benim karakter. Yanımda insan yoktu en son. Yok öldük yine öldük yani. Ne kibrit problem ne bir şey. Ya oyunda materyal bulmak çok zor yapmışlar. O yüzden Homeless'ı çok şey yapamadım şu an. Tasvip edemedim. Elimde oyun olan oyunlardan bir tanesi Homeless Simulator iki. Yani bundan sonra karışık e, bilmiyorum, yapmam herhalde, gerek yok yani. Ben akademisyen olmayacağım, ben hastanede çalışacağım.
Help me.
Ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum gülme ölüyorum. Şerefsiz.
Help me.
Allah sizi kahretmesin. İki tane dingir. Ha geberdim işte. Bir kibrit istedim lan. Çok mu şey istedim?